İstanbul'da kentsel dönüşümün başlatıldığı Esenler'deki havaalanı mahallesinde son bina törenle yıkılacak. A Haber muhabiri Esra Kurtuluş Çağlar işte törenin yapıldığı son binanın törenle yıkılacağı o alanda. Evet Esra, seni dinliyoruz.
Evet Can Okanar, Esenler Havaalanı Mahallesi sadece İstanbul'da değil, Türkiye'de kentsel dönüşümün başladığı ilk nokta. Bakanlar Kurulu kararıyla riskli alan ilan edilen ilk yer burasıydı. Esenler Havaalanı Mahallesi'ydi ve bu kapsamda da 5 Ekim 2012'de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla burada yıkımlar başladı. Esenler Havaalanı Mahallesi'nde kentsel dönüşüm alanı toplam 71.821 metrekarelik bir alan. Yaklaşık 9 aydır burada yıkımlar devam ediyor ve bu kapsamda 253 bina ve bu binada ikamet eden 1222 daire ve konut yıkıldı bugüne kadar ve bugün de son bina 254. bina yıkılacak. Böylece de yıkım işlemleri tamamlanmış olacak. Bugünden sonra da artık burada molozların kaldırılması çalışmaları başlayacak. Molozların kaldırılmasının ardındansa Ağustos ayında yeni binaların, yeni konutların yapılması için burada ilk kazmalar vurulmuş olacak ve bu kapsamda da tam 2900 daire konut burada inşa edilecek. Böylece Esenler Havaalanı Mahallesi kentsel dönüşüm kapsamında yenilenmiş olacak. Sadece Esenler Havaalanı Mahallesi değil, Esenler'de Oruç Reis, Turgut Reis ve Çiftehavuzlar mahallelerinde de kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Ancak Havaalanı Mahallesi önemli çünkü Türkiye'de kentsel dönüşümün başladığı ve yıkımların da tamamlandığı ilk nokta. Birazdan burada bir tören gerçekleşecek ve yıkımın yapılacağı son bina 254. binada törenle yıkılacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Can Okanar.
Çok teşekkürler Esra Kurtuluş Çağlar. Bir hayli heyecanlıydı Esra. Bir bağlantımız daha var. Bu sefer Emine Kavasoğlu'yla. Maliye Bakanlığı kayıt dışı önlensin diye yasa